Herkese selamlar. Ben sizlere bugünkü Ankara 1. Altılı Ganyan'la ilgili yorumlarımı paylaşacağım. Yani hoşuma giden bir kurgu oldu. İster istemez son zamanlarda başarısız gidiyorum. Yani kurguyu kurma anlamında, tercihler anlamında hatalar yapıyorum. Ondan dolayı hoşuma giden bir birinci altılı olduğu için yani paylaşmak istedim. Çünkü tekim hoşuma gitti. Ondan dolayı paylaşmak istedim. Gece çalışmıştım zaten. Şu an sabahın erken saatleri. Şunu da belirteyim. Birkaç yorumdan bahsedeceğim kısaca. Yani yarış biter bitmez eleştiri yapılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Şimdi eleştiri örnek veriyorum. Ergüçlü yarışında yapılsa eyvallah. Son ayak Akbürgü'de yapılsa eyvallah ama 4 numara birinci ayakta at starta girmedi. Yarıştan çıktı. Şak eleştiri. Ya bu doğru değil. Hani ben kendim de oynuyorum. Altını çiziyorum abi bak. Altını üstünü çiziyorum. Önceliği kendi tuttuğunuz atlara verin. Çünkü maalesef kurgu anlamında problem yaşıyorum. Kuramıyorum. Ufak tefek aksaklıklar gidiyor ve yanlış seçim yaptığım için diğer taraflara da ister istemez bu yansıyor. Ama mesela kendi adıma diyorum. Ya ben günü zararsız kapattım. Karlı bir şekilde kapattım. Uçarımın kızının ikilisi 23 küsur lira verdi. Onu buldum. Son ayak 11 numaralı Yaren ablanın ikilisi 40 lira verdi. Onu buldum. Yani bu tercihler de önemli. Zaten burayı gittikçe geliştireceğim. Yani daha çok çözmeye çalışacağım. Ya buradan paylaşımlar yapacağım artık. Onu da belirttim. Yani bu katıl butonunun içeriğini geniş bir çapta bir şekilde geliştirmeye çalışacağım. En azından altılımız yattığı zaman üçlü, dörtlü ya da yan çifte olsun. Sadece doğu illeri için değil yani Ankara, Kocaeli, yani kafam nereye eserse buradan anlık paylaşımlar yapacağım. Belirttim. Daha bir içeriğini çözmek çabasındayım. Ufak tefek bu tarz yorumlar gelen kişiler oluyor. Yani ben yanlış çıkıştığımı bazen düşünüyorum ama yani çok da fevri olmaya gerek yok ya. Yani yattık yattık yani. Örnek veriyorum, bu egolu bir hareket değil. Ya beğenmiyorsan bir daha izlemezsin. Bu benim açımdan da kötü bir durum değil. Senin de açından kötü bir durum değil. Sonuçta bu at yarışı tercih meselesi. Her gün altılı yakalayan yok. Yani dün doğudaki tahminlere baktım. Herkes yani çoğunluk 3'te 4'te kalmış. Yani ters köşe olunabiliyor yani, onu belirtmek istiyorum. Şimdi ben uzun uzun yorumlamayacağım. Videoyu da kısa tutmak istiyorum. Ankara 1. Altılı Ganyan'ı hızlı bir şekilde yorumlayacağım. Günün birinci koşusunu ben 3 isimle geçtim. İlk sıradan 1 numaralı Rainbow Storm diyeceğim. Son koşusunda hatırlayanlar bilir. Dapperman yarışında jokeyini düşürmüştü. Süratli gidecek yarışta ilk sıradan yazdım. İkinci sıradan boş kilolu 4 numaralı Junior İskoç diyeceğim. Ön grup arkası bekleyecektir. İkinci sıraya aldım. Son olarak da 2 numaralı Falcon of Mutaflar diyeceğim. Liderliği bu isimlere kabul ettirirse bir beyaz bayrak ayna gelebilir. Ben burayı 3 isimle geçeceğim. 1-4-2.
Günün ikinci koşusu bir maiden mücadele. Ben burada 3 numaralı Dumluca'yı günün bankosu olarak öneriyorum. Yani açıkçası aradan sonra görmüş olduğu dördüncülüğü grubun çok yakınında bitirdi. Kum pistte koşmuştu. Bugüne baktığımız zaman çimde koşacak. 856 sonunu 28.2 işini çok beğendim. Ya bu atın annesi Sırma Ana, Sırma Ana dediğimiz at orijini Zigana Fazilet. Yani Fazilet'e dayandığımız zaman Sakarbaşılara uzanan bir pedigrisi var. Ya ben bu orijinin kumda yaptığının çimde iki katının fazlasını yapmasını bekliyorum. Zaten güvendiğim de beğendiğim de bir jokey biniyor Ercan Çankaya. Ercan Çankaya'nın idaresinde ben bugün bu grupta yani uygun bir maiden'a veda etmesini bekliyorum. Bu isimlerden bence fazla bir isim. Ben günün ikinci koşusunda 3 numaralı Dumluca'yı banko olarak öneriyorum. Günün üçüncü koşusu, ya ben burayı totalde 2 isimle geçtim. O da bu 4 numaralı Queen Elisa ve 2 numaralı Point of Infinity olacak. Yani Queen of Elisa kısadan, yani uzundan kısaya dönecek ama ben etkileneceğini düşünmüyorum. Yani güzel bir birincilik yaptı. 2 numaralı Point of Infinity'de ya son koşusu bir tık beklentinin altında kaldı ama ben bugün Özcan Yıldırım'la etkili koşmasını bekliyorum. 4-2 şeklinde ben burayı geçmeye çalışacağım. Günün dördüncü koşusu ya zor bir yarış. Ben burayı totalde 6 isim yazdım. Yani burada net bir sıralama da önermeyeceğim. Yani bu 6 ismin dışına çıkmayacağını öngörüyorum. Zaten benim şablonumun tamamı 270 lira yapıyor. Yani bunu da söyleyeyim. Kendiniz farklı tekiniz varsa tekinize gidebilirsiniz. Ne bileyim farklı yere farklı isimler yazabilirsiniz. Ben burayı 1, 3, 4, 5, 6, 8 sıralamasıyla geçtim. Yani günün dördüncü koşusu 1, 3, 4, 5, 6, 8 sıralama önermeyeceğim. Ya bu isimler birbirlerini geçiyorlar daim olarak. Hatta şişirmemek adına hepsi de yazmadım. Tercihi ben size bırakıyorum ama ben burayı 1, 3, 4, 5, 6, 8 şeklinde geçmeye çalışacağım. Günün 5. koşusu Maiden'ın bir diğer halkası. Ben buraya totalde 5 isim yazdım. İlk sıradan 6 numaralı Lord Şah'ını önereceğim. Ya bir arası var ama yani her ne kadar Gökhan Kocakaya tercih etmese de ya Maiden'da dolanan bir isim bugün kazanabilir. İkinci sıradan 11 numaralı Hanımın Gülü. Yani Ankara pistini yadırgamazsa ya bu isimleri de geçebilecek tarzda bir isim. Yani Gökhan Kocakaya tercihi var. İkinci sıradan yazdım. Üçüncü sıradan 7 numaralı Rabat diyeceğim. Yani start yapmasa bu at Maiden'dan çıkar. Yani Ercan Çankaya ya bunu ayarlayabilirse ki takı değişikliği de var. Takıları falan da sökmüş Rabat. Bugün olur da startı böyle biraz minimize ederse Maiden'a veda eden isim olabilir. Sürpriz iki ismim var. Biri 9 numaralı Seyret Beni, bir de 10 numaralı Yiğit Poyraz. Ben totalde burayı 5 isimle geçeceğim. Sıralamam 6, 11, 7, 9, 10 şeklinde olacak. Günün 6. koşusu 1. altılı ganyanın son ayağını ben totalde 3 isimle geçeceğim. Bunlardan ilki 4 numaralı Espinoza olacak. İdman pisti genel görüntüsünü de ben beğendim. Ercan Çankaya idaresinde liderliği alsa da olur, ikiye yatsa da olur ki Espinoza aradan sonra gelip kazanan bir isim. Ben o yüzden arasına çok takılmayacağım. İlk sıradan yazdım. İlk rakip olarak 5 numaralı Minant Life. Yani son koşusunda hatırlayanlar bilir, şahlandı start içerisinde. Anlık bir problem yaşadım. Yani Minant Life da sezonun böyle sonlarına doğru, Adana başlangıcına doğru seriliğe başlayan bir isim. İkinci sıradan yazdım. Son olarak da 1 numaralı Bolt Streak diyeceğim. Ve totalde burayı 3 isimle geçeceğim. Tekrar abi altını çiziyorum. Önceliği kendi tuttuğunuz isimlere verin. Daha sonra hangi isim ya da isimler kafanıza yatıyorsa seçip içinden alabilirsiniz diyorum. Ankara ile ilgili benim yorumlarım bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum.